Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Ben bugün Kayalar AVM'ye tekrardan geldim sizler için. Hafta içi böyle fazla kalabalık olmadığı bir günü tercih ettim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Bunlar neymiş kızım?
Labubu.
Labugu mu?
Labubu.
Labugu. Ne bu, anahtarlık mı şimdi yani?
Evet.
Allah'ım kocaman ya.
Çantana falan takabilir.
Oyuncak gibi. Ne kadarmış bunlar? 100 lira. Böyle iki katlı şekerlikleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar 100 TL. Şöyle iki tanesi 100 lira. Bakın bambu kapaklı hem de. Güzel güzel. Şunlar neymiş? Şunlar da güzel bir şeye benziyor. Aa, çok güzelmiş bak.
Magnolia tabağı.
Böyle. Bunların da böyle 4 tanesi 100 lira. Şöyle bardaklar var arkadaşlar. Şu şekilde iki paketi 100 lira. Yani 4 tanesi. Böyle 12'li lavun çay bardakları paketi 100 lira bu şekilde. Aa, bak şunlar güzelmiş. Şöyle bakın sadece 100 lira. Güzel değil mi? Güzel şık duruyor.
Evet, cam bir de.
Hı hı. Böyle suluklar var arkadaşlar. Burada ne alırsanız 100 lira. Şuna bakın. Evet bak bu da 100 lira, güzelmiş. Şunlar da iki tanesi 100 liraymış kızım. Bak böyle. Şöyle şunlar var. İki tanesi 100 lira. Bu şekilde gene çerezlikler. Bunlar altılı 100 lira. Aa, bak şu boncuklular güzel. Bunların da 6 tanesi 100 lira. Şöyle boncuk serisinin bakın böyle tatlı tabakları da var. Bunların da 6 tanesi 100 lira. Aa, o da güzelmiş evet. Güzel aslında böyle bak tek kişilik. 3-4 tane tatlı sığar buna.
İçiyormuş ama bunu sadece çay tabağı olarak da kullanabilirsin.
He aynen bak çay tabağı olarak, tatlı tabağı olarak kullanılır. Evet böyle çay bardakları da böyle 6 tanesi burada 100 lira. Şöyle bitki çayı çaydanlığı böyle 100 lira. Şu kavanozların fiyatı güzelmiş kızım. Bak iki tanesi 100 lira. Şu gri rengi de var. Bak değil mi? Tezgahın üstüne güzel yakışır aslında. Bak böyle vakumlu kapaklıymış bir de. Şöyle kocaman sunumluklar var ayaklı. Aa, şuna bak. Bunun sapı da. Şu gerçi şöyle kaşığı koyuyorlar. Şunu da gösterelim kızım. Bak kalplisi de var galiba şurada. Evet bak burada kalplisi de var. Şöyle 100 lira. Şu da güzelmiş bak aslında derin. Derin olması güzel. Gondol gibi.
Çam.
Şöyle üçlü soğuk kahve bardakları. Bunlar da 100 lira.
Bak.
Bunlar ne işe yarıyor?
Dondurma kasesi işte.
Kızım çok büyük bu dondurmaya ya.
Bak ha, öyle çerez dondurma.
Ha, değişik tabii evet. Yanına meyve de koymuş. Böyle iki tanesi 100 lira.
Bakın böyle 6 tanesi cam değil mi bunlar? Evet.
Altı cam üstü plastik.
Ha, güzelmiş. Şeffaf olması da güzel. Bak.
Hı hı.
Üstünde isimleri de yazıyor. Böyle 6 tanesi 100 lira.
Yanında sticker var.
Şöyle bardaklar da var arkadaşlar. Daha önceki çekimimde de göstermişim. Bunların da 4 tanesi 100 lira. Şöyle fincanlar böyle 6 tanesi 100 lira burada. Şöyle bir baharatlık seti daha var. Bu şekilde bakın. Bu da güzel ha. Üstünde şeyleri de var, stickerları. 6 tanesi 100 lira. Şöyle şu şekilde bakın.
Artık 100 liraya.
Hiç kirlenme de yapmaz. Şişeniz de kirlenmez. 6 tanesi 100 lira. Böyle bambu setler var. Bu şekilde. Şöyle kocaman kaseler. Şöyle şu model de güzelmiş. Ama şu daha güzel.
Daha duruyor.
Bakın böyle kupalarda 3 tanesi 100 lira. Ama şıkmış ha, güzel duruyor. Bunların içine çiçek bile dikilir.
Evet.
Kaktüs. Böyle çeşit çeşit sabunluklar var. Her modele, her zevke göre. Bunların da tanesi böyle 100 lira. Bak şu da değişik güzelmiş.
Göstereyim sana. Sen üzgün.
Bakın çok değişik böyle balıklı kaseler. Bunların da 6 tanesi 100 lira. 100 lira bakalım kızım.
Altında gülücük de var.
<laughs> Gülücük mü varmış?
Evet.
Bakayım. Ha evet. Yüzüyor yüzüyor balıklar. Şöyle değişik bir sosluk bulduk. Bu şekilde bakın. Şöyle güzel bir şey. Değişik olması da ayrıyetten. Böyle bardak çeşitleri, kase çeşitleri bakın arkadaşlar. Şöyle yağdanlıklar, sürahiye. Şöyle bakın.
Bunun 6 tanesi 100 TL.
Evet. Şöyle bakın lokumluklar. Bunların iki paketi 100 lira arkadaşlar. Her birinde 6'şer tane var. Yani 12 tanesi 100 lira. Böyle bak gayet güzel. Böyle başucu sürahileri bakın şöyle. Her biri 100 lira. Şöyle. Gerçi siz yağdanlık olarak da kullanabilirsiniz. Sürahi olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle yağdanlık modeli de var. Böyle iki tanesi 100 lira. Şu 3 tane miymiş? 3 tanesi 100 lira.
Evet, üçlü.
Evet, 3 tanesi 100 lira. Açık var kızım şöyle. Bakın böyle 3 tanesi 100 lira.
Yine aynı.
Şöyle rengini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle çok güzel sütlükler var. Bunların da 2 tanesi 100 lira. Onlar neymiş?
Tuzlukmuş, şuna bak.
Bakalım. Aa, böyle bakın. Tuzluklar da 100 lira. Şöyle emaye setler var arkadaşlar, biliyorsunuz bunlar çok moda. Şöyle 6 tanesi 100 lira. Bir tane biz alalım mı Seboş?
Alalım anne.
Baksana. <laughs>
Ama şöyle mavi alalım. Mavi daha güzel.
Şöyle değişik bir şey oldu. Ha, bu mu güzel?
Bu daha güzel.
Evet. Güzelmiş.
Şu beyaz nasılmış?
Şu beyaz. He, ayıcık bir şey pandalı.
Pandalı.
Şöyle, aa kedili de varsa boş. Bak şanslıya.
Hani yok ya. Bizim evde bir tane kedi.
Sizce hangisi arkadaşlar? Bu kedili mi güzel, şu mavili olan mı? İçini göster kızım. Baksana şanslı için. <laughs> Aa, kabaklar güzelmiş. Bak böyle gerçek gibi duruyor. Şöyle bak göstereyim. Bazıları böyle çok sahte olduğu belli oluyor ama bunlar güzelmiş. Bak açılamadı.
Kız
<laughs> Açılmıyor mu?
kabağından prenses çıkacak. Aa.
Şöyle kabak kupa bardakları var arkadaşlar. Bunların da iki tanesi 100 lira.
Kendi yok.
Böyle kase gibi kupalar var arkadaşlar. Bakın bu şekilde bayağı da çok. Kase almayın, bu bardaklardan alın. Bence güzel de oluyor yani. İnsan şöyle tutuyor, içiyor. Güzel oluyor. Şöyle bambulara geçtim. Şöyle hasır olanlar. Böyle iki tanesi 100 lira. Bir de şöyle bir model var. Bunlar da böyle 100 lira. Bakın ne güzel olmuş. Şöyle mermer sunumluklar gelmiş. Bakın. Bunlar da böyle 100 lira. Daha tabii ki daha büyükleri de var. Bu şekilde. Hangi boy isterseniz. Öbür geldiğimde bunlar yoktu bakın. Yeni gelmiş. Gayet güzel. Ben bunlardan kendi evimde ahşap düğmelerden yaptım. Çok güzel oldu. Siz de o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle bambu çeşit çeşit her model var. Şu 3 tane. Bu tekli böyle bu şekilde model. Böyle kalpli olanlar var. O kadar çok model var ki arkadaşlar. Hepsi 100 lira. Şöyle bir model daha çıkmış şu şekilde. Bunu da göstereyim. Böyle. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Masaların üzerine koyuyorlar. Üzerine mum koyuyorlar.
He, aynen.
Süs.
Sunumluk gibi yani.
Aynen öyle.
Böyle gene kaşıklıklar var. Bakın. Öyle güzel saat modelleri. Böyle. Hepsi 100 lira. Şöyle bir izleyicim sormuştu arkadaşlar. Onun için çekiyorum. İki model varmış burada avize. Böyle bir modeli var. Bunlar da ayrıyetten 100 lira. Bir de böyle bir modeli var. İki model var sadece. Bakın böyle ledli makaralı ayrıyetten ışıklar var. Bunlar da 100 lira. Göstereyim. Bakın bu şekilde bir modeli var. Rengarenk yanıyor. Ayrıyetten kumandası. Her şeyi içinde. Şöyle ışıklar var. Bakın böyle farklı farklı modellerde her biri 100 lira.
Şöyle açık olanı da göstereyim. Bakın kumandası, bataryası, led ışıklar böyle dolaplarınıza, koridorlarınıza nereye isterseniz rengarenk böyle her biri 100 lira. Şöyle bölmeli organizerler var. Çocuk odalarına, mutfaklara gayet güzel olur. Böyle 100 lira arkadaşlar. Şöyle bir modeli daha var. Bir çiçekler var. Tomurcuk çiçekler. Gerçekten bunları çok beğenmiştim. Geçen geldiğimde de çok hoşuma gitmişti. Şunlar da güzelmiş. Bakın kupa bardaklarınız için. Çok güzel bir organizer olur. Böyle laleler, laleler diyoruz. Burada 6 tanesi 100 lira. Bakın böyle panolar var. Bunlar da 100 lira. Ay şunlar da güzelmiş ha. Baksana. Şöyle kutu kola ıslak mendilleri buldum. Burada da 4 tanesi 100 lira. Kaçırmayın arkadaşlar. 4 tanesi 100 lira. Bak altta paket halinde var kızım. Bak altta.
Anneme
Bak böyle sarmaşıklar 100 lira. Böyle kabak, bol kabaklı böyle 100 lira. Bakın bu süsleri sevenler buraya gelmiş. Böyle 100 lira. Aynalar. Bu yeşil de güzelmiş değil mi? Rengi çok güzel. <laughs> Böyle çeşit çeşit çerçeveler var arkadaşlar. Mumlar. Burada ne alırsanız 100 lira. Şöyle. Bu çiçeğin adı neydi Seboş? Almıştık da olmamıştı ya.
Zeytin.
Yok hayır ya. Neyse bilenler bilir arkadaşlar. Böyle sahtesini çıkarmışlar. Böyle bunun da böyle demet olarak 100 lira bu şekilde. Çok güzel duruyor ya, üzüm gibi. Evet, annemin çiçeği de çok güzelmiş. Burada her biri 100 lira arkadaşlar.
Görünüyor mu?
Böyle çeşit çeşit sarmaşıklar. Hepsinden bulabilirsiniz. Her çeşitten var arkadaşlar. Evet, bugünlük de Kayalar AVM'den bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize güzel alışverişler diliyorum.